Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu kırmızı parçayı Move aracıyla tutup e, farklı yerlere çekebiliriz. E, dilersek tabii ki bu e, kırmızı katman seçiliyken olabilir. Beyaz katman seçiliyken, yani en alt katman seçiliyken bu işlemi yapamayız. Ama dilersek üzerindeki otomatik seç, şu kısmında otomatik seç kısmını seçersek arkadaşlar, buna tıkladığımızda bu katman otomatik seçilir. Eğer e, bu seçili değilse bu katmanı bu katmanı oynatamayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada katman ve grup olarak seçim yapılabiliyor. Şu anda bir grubumuz yok. İleride göreceğiz, grubumuz olacak. Evet, bu şekilde oynatabiliriz. Bu boyadığımız ve çizdiğimiz ve boyadığımız şekli arkadaşlar C T R L T diyerek bir transform hale getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir transform biçimi alıyor, çerçevesi alıyor. Bu transform biçimini arkadaşlar bu köşesinden tutup büyütebiliyoruz. Eğer tutup bu şekilde büyütürsek farklı açılarda, farklı oranlarda büyütebiliriz. Ama shift'e basılı tutarsak arkadaşlar kendi oranını koruyarak büyütebiliriz. Bu şekilde. Yine seçim aracına basıp uygula dediğimizde e, boyut yeni boyutu uygulanmış oluyor. Yine arkadaşlar e, Move aracıyla alt tuşuna basıp e, bu objemizi sürüklersek kopyalamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın alt tuşuna basıyorum ve Move aracımla sürüklüyor, sürüklediğim zaman yeni kopyalar ortaya çıkıyor. Yine bunları tıklayarak arkadaşlar delete ile silebilirim. Tıkladım, sildim. Evet. Şimdi bir katman daha çizelim. Bunun için sağ taraftan yeni katman diyorum. Buna da mavi diyelim arkadaşlar. Yine bu katmanımı bu araçla çizebilirim ama bu sefer bu menünün içinde yuvarlak araçla çizeceğim. Eğer tıklayıp bu şekilde çizersem arkadaşlar serbest bir yuvarlak çiziyorum. Ama shift'e basarsam e, düzgün bir daire çizmiş oluyorum arkadaşlar. İstediğim açıya, ölçüye getirip bırakabilirim. Yine buradan mavi rengi seçelim. Böyle bir mavi seçtim. İster fırçamla boyayabilirim arkadaşlar. Şu anda fırça kapalı görünüyor. Çünkü buradan katman seçili değil. Buradan katmanımı seçiyorum. Şu anda fırça boyanacak pozisyona geçti arkadaşlar. Bu şekilde boyayabiliyor. C T R L Z diyerek arkadaşlar işlemi geri alabilirim.
Eğer işlemin bir, iki, üç, dört birden fazla adım, adımda ise arkadaşlar C T R L ve alta basıp bu şekilde Z'ye basıp basarak geri alabilirim. Arkadaşlar fırçayla değil de Alt Backspace yaparak arkadaşlar hızlıca boyayabiliyorum. Mavi katmanı seçiyorum. Alta basılı tutarken Backspace'e basıyorum arkadaşlar. Buradaki renk neyse otomatik olarak boyamış oluyor arkadaşlar. Yine seçim aracına basıp arkadaşlar boşluğa tıklayıp e, boyama seçiminden kurtarmış oluyorum. Yine Move aracın, aracımla bu kısmı e, şeklimi oynatabiliyorum. Gördüğünüz gibi mavi daire kırmızı karenin üstüne denk geldi. Bu da katmanın bunu buradan üstüne olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ben katmanı kırmızının altına aldığımda e, bu katman kırmızının altına geçiyor resimde, görselde de, çalışma alanında da arkadaşlar. Bu şekilde katmanları alt alta ve üst üste koyabilirim. Ee, sadece bu e, bu araçla ara çizim yapılmaz arkadaşlar. Ee, şöyle bir aracımız var. Kement aracı, çokgen kement aracıyla arkadaşlar. Yine bir katman açıyorum. Buna da yeşil diyelim. Evet. Kement aracı arkadaşlar farklı noktalara tutup çizim yapabilirim. Fakat bu araçta bir yüzey yaratmam için boyama yüzeyi başladığım noktaya tekrar geri gelip kapatmak zorundayım. Ve bu şekilde tırtıklı bir alan yaratabilirim arkadaşlar. Bu alanı da istediğim renge boyayabilirim. Evet, yine hızlı boyama yapmak için Alt Backspace diyorum ve bu yüzeyi dolduruyorum. Yine seçim aracına tıklayıp boşluğa tıkladığımda e, boyama tırtığından kurtarmış oluyorum arkadaşlar. Yine Move aracıyla da şeklimi hareket ettirebiliyorum. Transform aracını hatırlayalım. Bu araçta arkadaşlar Shift'e basılı tutarak arkadaşlar büyütüp küçültebiliyorum. C T R L'ye bastığımda arkadaşlar şekli köşelerden tutup farklı açılara getirebilirim. Bunu C T R L'ye basarak yapıyorum arkadaşlar. Eğer C T R L ve alta basarsam arkadaşlar şu şekilde paralel olarak oynatabilirim. C T R L ve Shift'e basarsam arkadaşlar yine bir nokta sabit, diğer nokta farklı yönde hareket ediyor. Eğer arkadaşlar transform şekli seçiliyken sağ tıklayıp çarpıt e, kısmını seçtiğimde arkadaşlar yine bu yüzey üzerinde açılan bir sürü nokta var. Bu noktalardan, bu çizgilerden tutup şeklimi izin verdiği orantıda değiştirebilirim, şekillendirebilirim.
Evet. Buradan çıkmak için arkadaşlar yine e, seçim aracına tıklıyorum ve uygula diyorum. Ve bu şekilde çıkmış oluyorum. Arkadaşlar diğer bir çizim yöntemi de kalemle çizme, yani penle çizme arkadaşlar. Bununla çizim yapmak için de yollar kısmından arkadaşlar yeni bir yol seçmem gerekiyor. Yani yol bir. Buna da sarı diyelim arkadaşlar yolun ismine. Arkadaşlar biraz zoom yapıyorum bu boş alana. Bu kalem aracıyla çizmek biraz daha zor ama daha detaylı ve daha yuvarlak hatlar çizebiliyoruz. Arkadaşlar bir yüzey noktaya tıklıyoruz. Diğer noktaya tıkladığımızda ve mouse'umuzla uzattığımızda basılı tutarak arkadaşlar bu şekilde esneterek arkadaşlar çizgiyi esnek ve yuvarlak hale getirebiliyoruz bu şekilde. İstediğimiz yuvarlaklığa geldikten sonra bırakıyoruz arkadaşlar. Yine başka bir noktaya geldiğimizde bize kalem aracımız bu şekilde bir eğim yaratıyor. Kendi bunu otomatik yaratıyor. Güzel bir eğim olması için. Ama biz böyle istemiyorsak geri alalım. C T R L Z dedim. Eğer böyle istemiyorsak arkadaşlar bu bizim uzantı ve yönlendirme çubuğumuz. Bu uzantı ve yönlendirme çubuğunu alta basarak arkadaşlar tam bu noktadan kesiyoruz. Böylece istediğimiz şekilde tekrar devam edebiliriz. Kesiyorum. Eğer düz devam edeceksek arkadaşlar e, tıkladığım yerde mouse'u kaydırmıyorum. Basıyorum ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi basıyorum ve bırakıyorum. Basıyorum ve bırakıyorum. Basıyorum, bırakıyorum. Eğer basıp bırakmadan sağa sola e, esnetirsem arkadaşlar çizgiyi bu şekilde ovalleştirebiliyorum. Yine bunda da arkadaşlar başladığım yere eğer bu parçayı boyayacaksam başladığım yere gelip tamamlayıp yani çerçeveyi kapatıp e, boyanabilir bir yüzey haline getirmem gerekiyor. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar çalışma yolunu bu şekilde tırtıklı yuvarlağa getiriyorum ve <clears throat> bunu boyanabilir obje haline getirmiş oluyorum. Fakat boyama işlemi yapmam için arkadaşlar katmanlara gelmem gerekiyor ve bir katman seçmem gerekiyor. Eğer boyayacağım katmanlar, boyayacağım kısım bu katmanlara yapışık olmasını istiyorsam arkadaşlar bunları seçmeliyim. Ama ben ayrı bir katman olmasını istiyorum ve sarı katman ekliyorum buraya. Buna da sarı diyorum arkadaşlar. Artık bunu seçiyorum ve artık bunu boyayabilirim ve bu ayrı bir katman olur diğerlerinden.
Hemen bu bölmeden sarı seçiyorum arkadaşlar rengimi. Şöyle bir sarı. Yine alta basılı tutarak backspace tuşuna basıyorum ve sarıya boyamış oluyorum arkadaşlar. Ve yine boşluğa tıklayarak yeni serbest şeklimi çizmiş oluyorum. Bu şekilde yine katmanımı kullanabilirim. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.